Ünlü sanatçı Ayşe Mine'den kahreden haber geldi. Kolon ve rektum kanseri teşhisi konuldu. Ünlü sanatçı ameliyat alındı. Türk sanat müziğinin unutulmaz sesi Ayşe Mine geçirdiği beş saatlik bağırsak ameliyatının ardından sessizliğini bozdu. Sanatçıların kıymetini yaşarken bilsinler, öldükten sonra kalabalık bir işe yaramıyor diyen usta sanatçı Mine, sağlık durumu ile ilgili umut veren açıklamalarda bulundu. Bir dönemin yıldız ismi Türk sanat müziğinin zarif sesi Ayşe Mine geçtiğimiz günlerde zorlu bir ameliyat geçirdi. İstanbul Tıp Fakültesi Hastanesi'nde bağırsaklarından ameliyat geçiren usta sanatçının ameliyatı yaklaşık beş saat sürdü. Sanat dünyasının sevilen ismi sağlık durumuna ilişkin açıklamayı hastane odasından yaptı. Sevenlerini endişelendiren süreç hakkında konuşan Ayşe Mine iyileşme sürecinin başladığını belirtti. Bağırsaklarımdan operasyon geçirdim. Başarılı bir ameliyattı, toparlayacağım. Sanatçıların kıymetini yaşarken bilsinler, öldükten sonra kalabalık bir işe yaramıyor, bunu unutmayın dedi. Sağlığına kavuşma süreci devam eden ünlü sanatçının önümüzdeki günlerde taburcu olması bekleniyor. Ayşe Mine'ye geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Sahnelere güçlü dönüşü dört gözle bekliyoruz. seksenli yıllarda seslendirdiği Erkek Milleti ve Yemin Mettin şarkılarıyla tanınan, şimdilerde gözlerden uzak bir yaşam süren Ayşe Mine'den kahreden haber geldi. Bir döneme damga vuran Ayşe Mine sağlık sorunlarıyla mücadele ediyor. Asıl adı Ayşe Akyüz olan altmış üç yaşındaki şarkıcı yapılan tetkiklerin ardından kolon ve rektum kanseri teşhisi konuldu ve yakalandı. Tedaviye başlayan Ayşe Mine'nin son durumunu yakın dostu Onur Akay duyurdu. Canım Ayşe Mine şu an Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi'nde yatıyor ve kanserle savaşıyor. Ne olur dualarınızı eksik etmeyin. Değerli sanatçımıza dualarınıza yer verin. Hem sesinin hem de yüzünün güzelliğiyle bir döneme damga vurmuş sanatçımız için yapılması gereken her şeyi yapalım dedi. Ünlü sanatçı dün itibariyle de beş saat süren bağırsak ameliyatına girdi. Ünlü sanatçı Ayşe Mine kimdir? Ayşe Mine otuz Ocak bin dokuz yüz altmış bir tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Eğitim hayatına Mecidiyeköy altı Ekim İlkokulu'nda başladı. Ortaokul ve liseyi Mecidiyeköy Lisesi'nde bitirdi. Ayşe Mine on altı yaşına çıkardığı ilk kırk beşlik plağında Demek Ki Öyle şarkısıyla ünlendi. Müzik kariyerine pop müzik tarzını söylemeye başladı ve seksenli yıllarda pop müzik söylemeyi bırakıp ara-, arabesk müziğe geçti. Erkek Milleti isimli plağıyla Altın Long Play ödülünün sahibi oldu. Usta sanatçı bin dokuz yüz seksen altı yılında Murat Soydan ile başrolleri oynadığı Erkek Millet filmini çekti. bin dokuz yüz doksan dörtte senaryosunu Vecdi Uygun'un yazdığı ve yönetmenliğini Demirhan Ersunar'ın yaptığı Mutlugiller isimli televizyon dizisinde oynadı. Ünlü sanatçının Ergün Günaydın ile evliliğinden bin dokuz yüz seksende doğan Cenk ve bin dokuz yüz seksen birde doğan Berk adında iki oğlu var. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.